Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 21. bölümümüzü çekiyoruz. 21. bölümümüzü çekmeden önce arkadaşlar yaptığım son ayarlamaları sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben sadece ekstradan şunları ekledim. Son yaptığımıza dair olarak PC Download adı, yani SQL Server'dan da göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar PC Download, yani Google Drive. Şu şekilde hemen oyunumuzun içerisine girersek şuradaki yazıları otomatik olarak getirttirdik. Google Drive ile indir, MegaNZ ile indir, Mediafire ile indir komutlarını hazırladık. Bunları tabii ki arkadaşlar kendimiz doldurmuyoruz. Sisteme otomatik olarak oyun eklede. Şu alanda gördüğünüz gibi şuradan hemen şöyle yaparsak aynısını şuradan bir kopyalayalım. Şunu ilk önce bir ortaya alalım. Şuraya. Şunu da aynı şekilde, pardon, şuradan yapalım. Download sistem isimleri diyelim. Başlangıç ve bitiş arkadaşlar. Şöyle kopyalarsak bitiş diyelim. Burada arkadaşlar value değerlerimiz zaten gördüğünüz gibi G Drive, MegaNZ, Mediafire olarak işlem PHP'mize gönderilecek formumuzun gönderim adlarını oluşturduk. Burada da value'ları, yani input'un içinde yazılı olan, tabii ki biz bunları admin panelinden de görmüyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şuradan göstereyim. PC oyunlar download 1 adi demişiz. Hemen burada gördüğünüz gibi. Otomatik olarak formu doldurup gönderiyor. G Drive'dan gelen, Google Drive'dan gelen ismiyle, yani post ettiği isim bu şekilde geliyor. İkincisi MegaNZ, üçüncüsü Mediafire. Tabi siz bunları değiştirmek isterseniz Turbobit vesaire ya da eklemek isterseniz ekstradan burada yapacağımız işlem şuradaki kodun bir tanesini alıp direkt kopyalayıp yapıştırmak arkadaşlar. Ardından da içerisinde şu Mediafire kısmını, örnek veriyorum Turbobit yazarsınız. Buraya da Turbobit ile indir yazarsınız arkadaşlar. Burada da işlemi şurada dördüncü adı olarak kopyalarsınız. Şuradan da aynı şekilde dördüncü adının karşılığı ne geldiğini kopyalarsanız herhangi bir sıkıntı kalmaz ve temanız komple bu hale dönüşür. Hemen sistem içerisinden de şöyle bakalım arkadaşlar. Hemen oyun ekle dediğimizde oyun başlık, gördüğünüz gibi oyun download linkleri, işlemci gereksinimleri, gördüğünüz gibi download link isimlerini, yani şuradaki G Drive, MegaNZ ve benzeri şekilleri burada yazmıyoruz. Otomatik burada eklerken otomatik olarak gönderiyor. Verileri de buradan çekiyor zaten. Buradaki linkleri veri olarak buradan çekmekte arkadaşlar.
Bakalım. Yan taraftaki linklerimiz zaten çalışmakta. Ondan yana bir sıkıntı yok. Onun dışında eklediğimiz arkadaşlar herhangi bir şey var mı? Kontrol edelim. Onun dışında arkadaşlar yaptığımız herhangi bir işlem yok. Ben sadece bunu ekstradan yapmak istedim arkadaşlar. Ha, bir de index.php yaptık önceden. Artık sadece index kelimesiyle, yani PHP olmadan htaccess'imiz bu sistemi çalıştırmakta. Hemen arkadaşlar diğer işlemlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Oyun ekle değil. Şuradan admin panelinden değil. Oyunlar. Oyunlar sayfamızı bir de Android'e uyarlayacağız arkadaşlar. Android diyeceğiz. Oyunlar sayfasında Android diye kaydediyoruz. Ctrl Shift S. Android diyoruz arkadaşlar. Hemen buradan Select from Android diyeceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. SQL'imizi oluşturalım. Hemen şuradan yeni bir sayfa oluşturup şuradan da yapımıza göz atarak benzeri yapacağımız için arkadaşlar yapımızı bu şekilde göz atıyoruz. Android diyelim. Android ID, Android kategori ID. Hemen devamına bakalım. Durum, resim, başlık, açıklama. Android durum, Android resim. Şuradan biraz daha ekleyelim arkadaşlar. Android tablomuz zaten varmış, pardon. Hemen şuradan kontrol edelim. Ha, Android ID bu kategorimizde doğru. Pardon arkadaşlar, daha önceden oluşturmuştuk. Android'de gördüğünüz gibi Android aksiyon. Tabii ki burada şöyle bir şey var. HD access'imizde de arkadaşlar, neredeymiş HD access'imiz? HD access'imiz burada. Hemen şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Android diyoruz arkadaşlar. Android.php kategoriye gidecek şekilde hazırladık arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim. Aksiyon oyunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii ki burada hata vermesinin sebebi PC kategori ID alıyor. Buradaki işlemler değişecek şimdi Android sayfamızda.
Android diyeceğiz bu ikincimize. Android ID. Burada Android ID, Android ID, Android, Android durum, Android durum, Android sıra şeklinde arkadaşlar. Burada Android ID eşittir Android ID olarak gelen ve Android durum eşittir Android durum arkadaşlar. Tabii ki şu an içerisinde Android table'ımız olmadığı için arkadaşlar hata alıyoruz. Gelin beraber Android table'ımızı oluşturalım. Yeni diyelim. Android diyoruz. Şurada biraz ekleme yapalım. Hemen arkadaşlar Android ID, Android ID diyeceğiz ondan sonra. Android ID integer 11 karakter, Android ID'de Android şey içerisinden gelen, tablosu içerisinden gelen Android durum, Android durum pardon, Android durum, Android resim. Şu alanları kopyalayayım en hızlı en azından. Resim. Ardından arkadaşlar başlık, açıklama, sıra, başlık, açıklama, sıra. Evet. Download 1, Download 2, Download 3, Download 1, Download 2, Download 3, zaman, Download 1 adı, Download 2 adı, işlemci RAM vesaire yazmıyoruz. Download 1 adı, Android versiyon diyeceğiz burada. Download adı 1, Download adı 2, Download adı, Download adı 3 ve bir de zamanımızı ekleyeceğiz arkadaşlar.
Android zaman. Arkadaşlar şimdilik şu şekilde devam edeceğiz. 11. Video şimdi duraksayacak arkadaşlar. Daha doğrusu bitecek. Ben tekrardan devam ettireceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Devamını bir sonraki bölümde çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.